Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizin konusu ses bilgisi, yani ses olayları olacak. Ancak yarısını bu derste anlatacağız. Daha sonra ses bilgisi 2 dersinin kaydını da sizlere atacağız. Ünlü düşmesi, ünlü aşınması, ünsüz düşmesi, ünlü türemesi, ünsüz türemesi, ünlü daralması, ünlü değişimi, ünsüz yumuşaması konularını ele almaya çalışacağız. Önce Türkçedeki ses, ünlü, ünsüz bunlardan bahsetmek istiyorum. Türkçe'de sesler, ünlüler yani sesliler ve ünsüzler, sessizler olmak üzere iki ana gruba ayrılır. Ünlüler ses yolunda bir engele çarparak çıkan seslere ünsüz denir. Türkçe'de 21 ünsüz. Ünsüzler oluşma yerlerine göre 6'ya ayrılır. Dudak ünsüzleri, diş dudak ünsüzleri, diş ünsüzleri, diş eti ünsüzleri, damak ünsüzleri, gırtlak ünsüzleri. Ünsüzler ses tellerinin titreşime uğrayıp uğramamasına göre iki gruba ayrılır. Yumuşak, başka bir ifadeyle ötümlü, başka bir ifadeyle tonlu ünsüzler. Bunların YKS'de aslında soru değeri yok ancak yine de söylemek istiyorum. Ses tellerinin titreşmesiyle oluşan ünsüzlerdir. B, C, D, G, yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y, Z. Sert, başka bir ifadeyle ötümsüz, başka bir ifadeyle tonsuz ünsüzler, ses telleri titreşmeden oluşan ünsüzlerdir. Ç, F, H, K, P, S, Ş, T gibi arkadaşlar. Ünlülerse ses yolunda bir engele çarpmadan çıkan sese diyoruz. Türkçe'de 8 ünlü var. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Ünlüleri şöyle sınıflandırıyoruz. Dilin durumuna göre kalın ve ince ünlüler. Dudakların durumuna göre düz ve yuvarlak ünlüler. Ağzın açıklığına göre geniş ve dar ünlüler şeklinde sınıflayacağız. Ve yumuşak ünsüzler şeklinde sınıflandırılabilir. Bu da ilkokuldan beri gördüğünüz tablo. Kalın, ince, düz ve yuvarlak ünlülerin tablosu arkadaşlar.
Türkçenin bazı ses özellikleri var. Bunları bilmekte genel kültür açısından fayda var. Sınavda işinize yarayabilir. Türkçenin kendisine özgü ses özellikleri var. Bu özellikler hangi sözcüğün Türkçe olup olmadığını tespit etmemize yarayacak. Türkçe sözcüklerin ses özellikleri şunlar. Türkçe'de uzun ünlü yoktur. Uzun ünlü ile gösterilen sözcükler yabancı kökenlidir. Nasıl? Şuradan kalemimizi alalım arkadaşlar. Hikaye, buradaki A mesela uzun ünlüdür. Mekan, A uzun ünlüdür. Karargah, A uzun ünlüdür. Türkçe'de böyle bir yapı yoktur arkadaşlar. 2. Türkçe'de iki ünlü yan yana gelmez. İki ünlünün yan yana olduğu sözcükler yabancı dilden gelmiştir. Saat gibi, şiir gibi, fiil gibi, matbaa gibi, ziraat gibi arkadaşlar. Türkçe'de geniş yuvarlak ünlüler O ve Ü sadece ilk hecede bulunabilir. İlk hece dışında O, Ö sesi bulunan sözcükler yabancı kökenlidir. Motor gibi, balon gibi, sifon gibi, doktor gibi, koro gibi, sigorta gibi bunlar ilk hecede dışında yuvarlak ünlü bulundurduğu için yabancı kökenlidir. 4. Türkçe'de sözcük kökünde ikiz ünsüz bulunmaz. Yani sözcük kökünde aynı iki ünsüz yer alan sözcükler yabancı kökenlidir. Hisse gibi ikiz ünsüz. Millet gibi, dikkat gibi ikiz ünsüz. Teşekkür gibi arkadaşlar yabancı kökenlidir. Plan gibi, kral gibi, gram gibi, spor gibi arkadaşlar. 6. Türkçe'de sözcüklerde F, H, J ünsüzleri yoktur. Mesela fayda yabancı kökenlidir. Fakir yabancı kökenlidir. Hafta yabancı kökenlidir. Hisar, jandarma, jilet de diğer örneklerimiz arkadaşlar. Başında bunu manavcağızlarım diye kodluyoruz. Bu ünsüzler bulunmaz. Can, cahil, leğen, rapor, vazo bunlar hiçbiri Türkçe değildir. Yansıma sözcükler bu kuralın dışındadır. 8. Türkçe sözcüklerin sonunda B, C, D, G ünsüzleri bulunmaz. 9. Türkçe'de çok heceli sözcüklerin sonunda P ünsüzü bulunmaz. Zarf fiil eki ıp ip bu kuralın dışındadır. Kitap, Yabancı kökenli hesap, yabancı kökenli inkılap, yabancı kökenli kalıp, yabancı kökenlidir. Türkçemize başka dillerden girmiştir. Bulunmaz. Konteks gibi arkadaşlar Türkçe değildir. Bilginiz olsun. Türkçe sözcüklerin başında 3 ünsüz bulunmaz. Strateji, strüktür sözcükleri yabancı kökenlidir. 12 ünsüz uyumu vardır. Büyük ve küçük ünlü uyumu vardır. Türkçe'de hemze yani kesme işareti bulunan sözcükler dilimize Arapçadan alınmıştır. Anane, kıta, neşe, matbuu, mevzi gibi arkadaşlar. Gelelim ses olaylarına. Bu dersimizde ünsüz yumuşamasına kadar göreceğiz arkadaşlar. İlk olarak ilk ses olayımız ünlü düşmesi, başka bir adıyla hece düşmesi. Buna niye hece düşmesi diyoruz? Çünkü her ünlü Türkçe'de bir hecedir arkadaşlar. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan, nasıl? A, kıl. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan sözcüklere ünlü ile başlayan çekim eki getirildiğinde burada olduğu gibi ikinci hecedeki dar ünlü düşer. Yani şu düşer. Akıl, ı, aklı olur. Ağız, a, ağzı olur. Oğul, unuz, oğlunuz olur. İkinci hecedeki dar ünlü düşer arkadaşlar. Ünlü düşmesi başka bir adıyla hece düşmesi. Bir uyarım olacak. Vücut organ adları ile ilgili sözcükler ikileme oluşturulduğunda ünlü düşmesi olmaz. Omuz omuza, omz omuza olmaz. Nesilden nesile, burun buruna olmaz arkadaşlar. Burun burun olmaz olur. Yani ikileme varsa ünlü düşmesi olmaz. Sözcüğün ikinci hecesinde ünlü düşmesi gerektiren ünlünün düşürülmemesi yazım yanlışıdır. Mesela gönülümde ek almış, ikinci hecede dar ünlü var. Bunun düşmesi lazım. Siz bunu gönülüm diye yazarsanız yanlış olur. Doğrusu gönlüm olmalıdır. Bunlar muaftır yani. Emire, gönüle, ufuku gibi.
Bazı sözcükler yapım eki alırken ünlü düşmesi olabilir. Soru şöyle geliyor. Aşağıdakilerden hangisi türetilirken ünlü kaybına ya da düşmesine uğramıştır şeklinde sorulursa soru, yapım eki alırken düşmeye uğrayan sözcük aranmalıdır. Nasıl? Kokmak, kokulamak arkadaşlar yapım eki almış ve ünlü düşmüş. Sızı la yapım eki almış, ı düşmüş, sızlı olmuş. Yumurta la, la yapım eki, a ünlümüz düşmüş. İleri l, ileri l yapım eki almış, i düşmüş, ilerle olmuş. Tasarı yapım eki almış, ı düşmüş, tasarlı olmuş, ünlü düşmesi olmuş. Ayır sözcüğü ıl yapım ekini almış, ayrıl halini almış, dar ünlü düşmüş. Devirim, devir sözcüğü yapım eki almış ve dar ünlü düşmüş arkadaşlar. Örnekler çoğaltabiliriz. Daha sonra dersi izleyebilirsiniz burada. Bazı sözcükler birleşirken, yani birleşik sözcük oluştururken ünlü düşmesi olabilir. Nasıl? Arapçadan daha çok Arapçadan ve yabancı dillerden giren yardımcı sözcüklerle yapılanlar da oluyor. Sabır etmek, sabretmek, seyir etmek, seyretmek, kayıp olmak, kaybolmak, zehir etmek, zehretmek, akis etmek, aksetmek, nakil etmek, nakletmek şeklinde ünlü düşmesine yol açabilir. Kadıköy'ü demek lazım tamlama kuralı gereğine ama biz artık Kadıköy diyoruz. Ceylanpınar'ı dememiz gerekirken tamlama gereği Ceylanpınar diyoruz. Galatasaray'ı dememiz gerekirken artık Galatasaray diyoruz. Çünkü bu ifadeler artık kalıplaşmış. Bir notumuz var. Dilenci ve öğrenci sözcüğünde ünlü düşmesi var. Dileniciden dilenci, öğreniciden öğrenci olmuş arkadaşlar. Aklımızda bulunsun.
İkinci ses olayımız ünlü aşınması. Bazı birleşik sözcükler oluşturulurken yan yana gelen iki ünlüden birinin düşmesine ünlü aşınması diyoruz. Her ünlü aşınması birer aynı zamanda ünlü düşmesidir. Ne ve için birleşik sözcük oluşturduğumuzda niçin oluyor ve e sesi düşüyor. Ya da ne asıl, nasıl, sütlü aş, sütlaç, cuma ertesi, cumartesi, kahve altı, kahvaltı gibi arkadaşlar. Başka bir notumuz daha var. Bazı birleşik sözcüklerde iki ünlü yan yana olmadan da aşınma olabilir. Örneğin pek ve iyi sözcüklerin birleşimiyle peki, pazar ve ertesi sözcüklerin birleşimiyle pazartesi sözcüğünün oluşması gibi. Üçüncü ses olayımız ünsüz düşmesi. K ünsüzüyle biten bazı sözcüklere küçültme eki yani cık, cik, cak, cek getirildiğinde K ünsüzü düşer. Ufak sözcüğüne cık küçültme getirdiğimizde K sesi düşerek ufacık şeklini alır. Buna ünsüz düşmesi denir. Neden? Çünkü K sesi ünsüz. Küçük sözcüğüne cük eki getirildiğinde K sesi düşer, küçücük şeklini alır. Bu olaya ünsüz düşmesi deriz arkadaşlar. Aynı durum sıcak, büyük ve çabukta da var. Mesela büyük C küçültme geldiğinde büyük C şeklini alabilir. Çabuk sözcüğü cak küçültme geldiğinde çabucak şekliyle K sesini düşürebilir. Buna ünsüz düşmesi denir arkadaşlar. K ünsüzüyle biten bazı sözcüklere ıl, il, l yapım eki getirildiğinde K ünsüzü yine düşer. Ufak sözcüğüne L yapım eki getirdiğimizde K düşerek sözcük ufal şeklini alır arkadaşlar. Küçük sözcüğüne L yapım eki getirildiğinde K ünsüzü düşer ve küçül şeklini alır sözcüğümüz. Alçak sözcüğüne L yapım eki getirildiğinde K ünsüzü düşer ve sözcüğümüz alçal şeklini alır. Aynı durum yüksek yani yüksel, eksik yani eksil, seyrek yani seyrel sözcüklerinde de mevcut.
Bir notumuz var. Bazı kaynaklar gülücü ve öpücük, gülücük ve öpücük sözcüklerini ünlü türemesine örnek vermektedir. Ancak bu sözcüklerde ünsüz düşmesi vardır. Çünkü cık, cik küçültme eki sadece isimlere gelir. Gül ve öp fiildir. Yani küçültme eki almaz. Aslında gül ve öp önce fiilden isim yapan ış, iş ekini alıp sonra cık, cik ekini alınca ş ünsüz düşmüştür. Gülüşçük, gülücük, öpüşçük, öpücük gibi arkadaşlar. Örneğin gel, dir ekiyle getir şeklini alabilir. Adaş, yani aynı ada sahip olan adaş şeklini alabilir. Ufakrak, ufarak şeklini alabilir. Günümüz Türkçesinde çok kullanılmasa da. Küçük, ümse, küçümse şeklini alabilir. Kalktır, kaldır şeklini alabilir arkadaşlar. Bu örnekleri niye veriyorum? Çünkü bu ses olayını artık hemen hemen herkes biliyor ancak bu tip istisna ya da özel durumları bilen sayısı çok az. Sizin bilmenize fayda var. ÖSYM artık bu konuda buraları soruyor. Evet, yeşermek ve kızarmak sözcüklerinde hem ünlü hem de ünsüz düşmesi vardır. Mesela kökümüz yeşil, L düşmüş, doğru mu? Ünlü, ünsüz düşmüş, hem de i düşmüş arkadaşlar. Ünlü düşmesi ve ünsüz düşmesi bulunmakta. Aynı durum kızarmak sözcüğünde de mevcut. Dördüncü ses olayımız ünlü türemesi. Küçültme eki cık cik tek heceli sözcüklere geldiğinde bu ekten önce bir ünlü düşer. Az sözcüğüne cık eki geldiğinde azıcık ünlü türemiş, ı ünlüsü. Gençcik küçültme eki gelmiş, e sesi türemiş, ünlü türemesi olmuş. Dar sözcüğüne cık küçültme gelince a ünlüsü türemiş, ünlü türemesi olmuş. Bir sözcüğüne cik küçültme gelince i sesi türemiş ve ünlü türemesi olmuş. A sağlam, gündüz, güp, e gündüz, e ünlüsü türemiş. Düpdüz, düp, e düz, e ünlüsü türemiş. Aynı durum yapayalnız ve çepeçevre sözcüklerinde de bulunur.
Sırılsıklam ve çırılçıplak sözcüklerinde hem ünlü hem de ünsüz türemesi var arkadaşlar. Yine soru değeri olan bir not aklınızda bulunsun. Ünsüz türemesi, başka bir ifadeyle ünsüz ikizleşmesi arkadaşlar. Bazı sözcükler etmek ve olmak yardımcı eylemleriyle birleşik fiil oluştururken ünsüz türemesi olur. Nasıl? Af ve etmek sözcüklerini birleştirdiğimizde bir F sesi, bir F ünsüzü türer. Bu olaya ünsüz türemesi ya da ünsüz ikizleşmesi deriz. Ret ile etmek sözcüğünü birleştirdiğimizde bir D sesi, D ünsüzü türer. Bu olaya ünsüz türemesi denir. Sır ve olmak sözcüklerini birleştirdiğimizde bir R ünsüzü türer. Bu olaya ünsüz türemesi deriz arkadaşlar. Aynı durum hissetmek, halletmek ve zannetmek sözcüklerinde de var. Bazı tek heceli sözcüklere ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde ünsüz türemesi olur. Tek heceli bir sözcük ünlü ile başlayan bir ek almış. Ünsüz türemesi F ünsüz türemiş. Af, ı, affı olmuş. Hak, ın, hakkın olmuş. Hat, ı, hattı olmuş. Ünsüz türemiş arkadaşlar. Tek heceli sözcüğüm zan, ünlüyle başlayan bir ek gelmiş ve n ünsüzü türemiş. Ünsüz türemesi ya da ünsüz ikizleşmesi olmuş. Aynı durum hissim, şıkkın, sırrın, reddin sözcüklerinde de var. Türemesi yoktur. Mesela aynı ünsüz hem ses sözcüğünün kökünde hem de siz ekinin içinde olduğu için burada ünsüz türemesi yok. Birisi ek, birisi kök, birisi ek arkadaşlar. Yine aynı durum. Gitmek de kökte var, T de ekte var. Bu ünsüz türemesi değildir. Sözcüğümüz A ile bitmiş, doğru mu? Bekle. Bekle A ile bitmiş. Bir de yor eki almışsa burada muhtemelen ünlü daralması vardır. Beklemek sözcüğümüzün kökü yor. Şimdiki zamandaki bu E2 daralarak i'ye dönüşmüş, bekliyor olmuş. Kokla, yor şimdiki zamandaki ne almış? Kokluyor. A, U'ya dönüşmüş. Demek fiiline yor şimdiki zaman gelmiş. E sesi i dar ünlüsüne dönüşmüş. Dinle yora, dinle sözcüğüne yor şimdiki zaman gelmiş. E ünlüsü İ dar ünlüsüne dönüşmüş. Aynı durum anlıyor, gözlüyor, ağlıyor, başlıyor biçimlerinde de var arkadaşlar. Dediğim gibi ünlü daralması deyince bir ünlüyle biten A, E ünlüsüyle biten bir eylem, yor şimdiki zaman ya da mame gelecek. Şimdi mame olumsuzluk ekinden sonra yor eki geldiğinde ünlü daralması olur. Gelmiyor demeyeceğimiz için gelmiyor diyoruz. E ünlüsü dar olan i ünlüsüne dönüşmüş, ünlü daralması olmuş. Bakma olumsuzluk ekindeki A sesi yor ekini alınca I dar ünlüsüne dönüşmüş, ünlü daralması olmuş. Sevme M olumsuzluk eki yor şimdiki zaman ekini alınca E dar ünlü olan i'ye dönüşmüş. Aynı durum gitmiyor, duymuyor, dönmüyor sözcüklerinde de var. Şartımız fiilimiz E, A ile bitecek ve yor alacak. Burada gördüğünüz gibi E, A ile bitme yok. E, A ile bitme olmadığı için buralarda ünlü daralması yok diyeceğiz arkadaşlar. Yemek ve ne sözcükleri Y kaynaştırma harfinin etkisiyle daralabilir. Yemek, I, E ses sözcüğü I halini alabilir. Demekteki E, E sesi İ sesine dönüşerek daralabilir arkadaşlar. O zaman ünlü daralmasında neye dikkat edeceğiz? E, A ile bitecek fiilimiz yor şimdiki zaman ekini alırsa daralma olacak. 2, E, A ile biten sözcük mame olumsuzluğun üstüne yor şimdiki zaman ekini alınca ünlü daralması olacak. Bir de demek, yemek ve ne sözcüklerine dikkat edeceğiz. Ne de yine niye şeklini alma durumu mevcut. Yemek sözcüklerinin dışında Y kaynaştırma ünsüzünün etkisiyle söyleyişte görülen daralmanın yazıya yansıtılması yazım yanlışıdır. Yani gülmeyen yanlış olur, gülmeyen olur. Anlamayan yanlış olur, anlamayan demek lazım arkadaşlar. Evet.